Kısır var mı?
Kısır var, tekrar geliyor. Tuz çok vermiyoruz. Tuz verince tekrar düşüyor. Tuz verince tekrar.
E, kısırları satıyoruz mu?
Yok.
Satmıyor mu patron? Ha.
Basri amca var. Hayatta sat.
Allah Allah, kısırı ne yapacak ya?
Kısırdan gelir abi.
Satar ya oğlan. O
Geçilerden satıyor mu geçilerden?
babası değil de oğlanı sor.
Yok, keçilerden kurban, kurban bayramında sekiz tane mi yedi tane mi erkek kestik. Başka yok.
He.
Keçi yok zaten. on iki tane keçi var.
E, gıdaklar çok baksana, gıdak çok.
Bir tane mi seyis var?
on iki tane keçi var. Gel konular oğlan.
Hep gıdak baksana.
Evet.
Yavrulara baksana, hep gıdak dolu. Çok gıdak var lan.
Seyis yok ya.
Abi baksana, ya, yavruların bir sürü gıdak var bak.
Hey ileride var.
Oo, geçiler gıdaklar yavrular.
Ne zaman başladın sen burada?
Burada vuruşun on beşine buraya geldi.
Ha.
Bir de şu eşeğin resmini çek bak.
Oğlum biliyordu da.
Tamam.
Bunlar yavruydu.
Dur ben bir hanım çeksin bak.
Ben gelende çok ufaktı bunlar.
Hı hı.
Sen de şu eşeğe ben hanım bir fotoğraf çeksin geç. Dur, dur oğlum dur.
Geç yanına ha ha.
Şu taksinin hayvanı ben suya vuracağım ha.
Tanıyor bak. Seni tanıyor bak seni. Bak bunu tanıyor. Dur kerata dur.
Taksiye koçlar var böyle kafasını
Çek hanım bak bu
Ya bir de
sürerse şey yap.
eşek.
eşek teperse?
Bu eşek bizim eşek.
Ya ne kadar güzel
Taşının diyarından
Ay bizim
görünüyor
hanım
eşek bu çek.
ya. Çok tatlı.
Bak nasıl yabancıladı.
Evet, şöyle ileri versen koçlar var yani şey
Dur kerata dur lan dur lan dur lan.
Sarıl boynuna sarıl
yapar kafasını sürerler.
Lan dur kerata dur lan dur lan dur oğlum.
bari. <laughs>
Ulan dur kerata bak bak vurmaya çalışıyor yabancıladı.
Aa, vurur mu?
Tabii vurur o yabancıladı bak.
Bilmiyor. Ay o zaman çekil.
Tanımıyor ya kuzum.
<laughs> Hmm.
Dur oğlum.
Vallahi abi bayağı doldurmuş ama daha da var iki üç şey.
Hadi eşeği eşek. Dur nereye gidiyor?
Buradayım buradayım aldım.
Bak bağıracak.
Bak bak hele.
Çek çek. Aa, ağlama ağlama. Çek çek. Aa, dur oğlum dur. Ağlama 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 ağlama. Aa, ağlama oğlum ağlama ağlama.
Ay, kızdırma şunu eşeği.
Ağlama niye ağlıyorsun lan sen kerata? <laughs> Yabancılar.
Annem seni kızdırdı mı bu? Çok güzel ya.
Yabancıladı yabancıladı.
Ne kadar güzel görünüyor.
Oğlum gel ya. <laughs> Gel oğlum gel.
Vallahi bir teperse görürsün ha.
Oo.
<laughs> Kaç kaç.
Dur eşek. <laughs>
Ama vallahi kaç vurur.
Ulan yok yok. <laughs>
<laughs> Eski günlerin mi aklına geldi yoksa?
Ulan dur eşek.
<laughs> Kızdırdın kızdırdın.
<laughs>
Ha.
Dur eşek.
<laughs> Devrileceksin kaç kenara.
Bu ne git eşek eşek.
Eşol eşek mi? Çok ayıp.
Eşek işte bu eşek eşek.
Vallahi kulakları dikti ha. Anında bana doğru gelme.
<laughs> Şey geliyor.
Ay, ay gidiyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz, korkma.
Oh, ay, ay, ay.
Çek la düşürür bak, o bir şey sanar onu.
Annem sen ne tatlısın böyle.
<laughs> De bakmış vallahi bak.
Ay gel buraya gel.
Ya bir şey yapmaz, bir şey yapmaz, korkma.
Isırır. Ay <laughs> çok korkuyorum.
Seni yabancı, git. Git, git.
Allah'ım ilk defa bu kadar yakından.
Çekil, beri gel, beri gel. Hayvan ya.
Annem şunun görünüşüne bir bak, çok tatlı.
Çekil, seni yabancılıyor.
Annem.
<laughs>
Git kuzum git ben. <laughs>
Kara işte.
Ay Allah'ım ya.
Çek, çek.
Ay korkuyorum.
Ne oldu lan?
İlk defa bu kadar yakından bir eşek çektim.
Gel lan. Gel buraya. Gel oğlum gel. Gel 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 namus gel.
Ay.
Aa.
Ay vallahi ne kadar korktum.
Oğlum gel. <laughs> Eşek gel.
Koyunları çekecektim bak şuradan.
Gel lan.
Aman dikkat et.
<laughs>
Bak. <laughs> Tam senin işin vallahi. Buldun oyuncağını sen.
Ay deli namusa bak.
Vereceğini zannediyor.
He?
Bir şey vereceğini zannediyor.
Ya acaba?
Ha içeride var.
Aa.
Oğlum git öte lan git.
Ne mi vardı? Eskiden vardı değil mi sizin köyde? E, çocukken.
Vardı olmaz oğlum. Bende de böyle vardı. Bundan daha iriydi he.
Ya. Seni belki tanımıştır.
<laughs> Bakmış yani güzel. Lan değil mi?
Bak bak.
Şöyle.
Ay elini ısırır, elini yaklaştırma ağzına.
Isırma ısırma. Çek yeter.
Ya.
<laughs> Şımar.
<laughs> Bir eşekle de buluştun ya ne bir şey.
Şımardı lan.
<laughs> Şımardı mı?
Şımardı. Şımardı. Şımardı tamam, sevindi şımardı.
Öyle olur mu huyu? Ay ben hiç bilmiyorum ki.
Tabii.
Ha ayağında zincir varmış.
Çok akıllı hayvan ha, bakma sen. Bak çobanı tanıyor.
Ya ne kadar güzel ya.
Gel, gel buraya gel, gel.
Gidiyor.
Hayvan bak biliyor, çoban arkasından geldi ta. Çobanı tanıyor. Değil mi?
Ha.
Hayvan su içecek de gelin bu tarafa da.
Gitsin.
Hayvanlar köpek şeyler mi içecek?
He, ha da var su içecek.
Ne tarafa geçeyim?
Sen git o tarafa. Şey arabaya doğru.
Tamam dur daha iyi ben de çekerim, video çekerim. Hiç olmazsa dur. Hayvanlar su içecekmiş. <clears throat> Ne kadar güzeller Allah'ım ya Rabbim.
Bunlar gitsin yanında otur. Filiz.
He?
Orada ufak şu pet var ya, onu getir de bir su içelim.
Tamam. Ay. Şey geliyor ama koyunlar su içmeye geliyor herhalde. Buraya.
Yani sever eşek. Sever.
Dolduracak mısın?
Dur doldur, getir buraya da doldururum ben. Getir olacak. Bırak uçar öyle, kurtarım ben. Sen çek, geçiler çek.
Ben varım diye gelmez şimdi. Dur şöyle geleyim azıcık.
Gel, beri gel, beri gelsin. Hayvanlar ürker, ürker bu.
Kanalımda yayınlayacağım. YouTube kanalım var. Bak ses yapınca gelmez belki, dur. Gelin gelin.
Dur sana onu, onu çek, dur bir gelir o.
Ne var şu su çok akıverse mübarek. Pist.
Suya inecek bunlar suya.
Azıcık arkaya geçeyim.
Bak nasıl iniyor. Bak nasıl yanma vallahi nasıl içerler bak.
Ay annem, ay kurban oldum.
Nasıl içerler oraya.
Ay.
Ya fazla su içmez bu hava iyi ya.
Öyle mi?
İçerinde fazla su içmez.
Sıcakta mı daha çok?
Sıcakta içer ya. Fazla yanmamıştır o.
Bak bak o keçi bak.
<laughs> Erkek bak tek, teke o, teke o, teke.
Bak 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 inatçı keçiye hele hele. Teke mi o?
Tabii erkek o.
Hmm.
Baba çok ay namussuz bak.
Şeye kuzular daha emiyor.
Evet evet.
Maşallah. Maşallah maşallah.
Gıdak çok maşallah çok. Çoğu da gıdak da çok yavrulamış keçi. Zaten ikisi gıdak ufak
Gıdak diye hangisine deniyor?
Kurbanda gelip buradan alacağım.
ufaklara.
Ben Belören'den almışım falan.
Değil mi?
Yani lezzeti falan çok şahane.
Kurbanlığı mı?
Hiç.
Çok iyi olur ya. Ben de nasip olursa burada gelirsem Çayırlı Fatma yengenin oraya gelirsem tanıdıklardan
Kısır koyun.
Şimdi buradan alıp gitmeli bir tane demiş.
alırız.
Vallahi.
Ben Sarcelles'ten aldım.
Değil mi? Öyle mi? Niye pahalı mı veriyorlar?
Evet.
He? Nerede köyden, öbür köyden alırız.
Sarcelles'ten. Belören'den. Hani yemek yediğimiz köy var ya.
Ha böyle ya oradan alırız abi.
Oradan al.
Evet, koyunlar yayılmışlar, su içmeye
Aa, Çukurca var. Bunlar var.
Evet evet. Bu adamlar indirimli verir.
geldiler.
He.
Hatıl'dan.
Maşallah. Evet. Bu mernos kırmızı bu. Tam mernos değil bu.
He.
Maşallah maşallah.
Bu Emirdağ kırmızı bak. Çok iyi olur bu.
Maşallah maşallah.
Bu hayvan eti çok iyi olur bak.
Gittiler.
Emirdağ kırmızı görüyor musun? Ha, ben, ben çok severim bu koyunu.
Hangisi?
Bak bunda fazla bunda
Hangileri? Ben bilmem ki hiç. Hiç anlamam ki.
Oo, çok güzel olur. Bu Emirdağ kırması bu.
Bak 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 keçinin güzelliğine bak bak şunun güzelliğine maşallah.
Keçilere bakın, çek bunları bak.
O teke mi şimdi?
Teke o işte. Bak o da erkek işte.
Ha, erkeklere mi teke deniyor?
Erkeğe teke derler.
Benim de şu bilgisizliğim.
Evet teke o.
Nereden bileceksin? Al şu şişeyi alsana bir. Şu kapağı da al. Hah. Gelin abinizin yanına gelin. Nebi amcanızın yanına gelin. Gelin. Nebi amcanız çığırıyor gelin. <laughs> Aa, bak cevap verdi sana gördün mü?
<laughs> Evet evet.
Geliyorum dedi.
Evet.
<laughs> Nebi amcanız çığırıyor gelin.
İstersin ha.
Gelin gelin gelin. Ay.
Yıldız şimdi koyunları görmüş demek.
Ha?
Öte git.
Bak bak hele bak bak bak.
Öte git lan. Kırmış git. Kırmış.
Bu köpek ne köpeği ne be?
Bu davar köpeği.
Davar köpeği.
Dişi bu hayvan.
Ha, ay kaplara değiyor.
Öbürklerine enik getirdi onlar.
He?
Sivas'tan şey Kangal.
Kangal dedikleri bu değil değil mi?
O beyazlar kangal.
Kangal.
He, bu bu tarafa geçecek hayvanlar Allah.
He, karşıya geçiyor.
Bu tarafa geçiliyor.
Su içmediler çok.
İçmez, hava serin ya.
Yok fazla su içmez. Bu hayvan bu saatte su içmez.
Hmm. Ne kadar güzel ya.
Hava serin olur fazla suyu sevmez.
Şu keçi bak değil mi bak?
Onlar geçi bak.
Şu.
Gıdaklara bak bak bak. Köpek onlar gıdak da bak.
Ay küçük yavrulara mı gıdak diyorlar?
He, gıdak onlar. He.
Annem çok tatlı.
Onlar gıdak. Bunlar seneye sen gör tanıyamam onları.
Ay <laughs> maşallah maşallah.
Geçi çok, geçi hayvan çok tatlıdır yani.
Allah'ım korusun ya Rabbim maşallah.
Devamlı hemen arkadan fışkı atar.
kırk bin kere bak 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 gıdak su içiyor bak.
En güzel et bunda var bak.
Ta, sen şimdi onu yiyeceksin.
Bak bak bak. Ay
Tam
Ee, yok daha
şunun
mevsim.
yenmez.
Tam mevsim aslında.
güzelliğine.
Kasım'dan sonra.
Ha bu aydan sonra yenir.
Aha.
Allah razı olsun burayı
Bu aydan sonra
Seyisi var.
yaptırandan. Hayvanlar, kurtlar, kuşlar su içiyor.
bak bunların hepsi daha tatlı olur. Yaylım ya abi.
Evet.
Of of oradan şimdi bak bu aydan sonra geleceğim burada suyu dolduracaksın.
Heh.
Bir hayvan alacaksın tanıdıktan kestireceksin.
Evet, alalım vallahi.
Kestireceğim vallahi bak.
Bir dahakine gelirsek.
Değil mi abi? Yalnız geç alacağım, geç alacağım bunu.
Ya zaten ha, keçiyi de işte bak bir, bir ay sonra alacağım. Şöyle seyitler var bak bunlar.
Heh.
Gidip şeyden alacağına bir milyon iki yüz, bir milyon üç yüz liraya.
Ha. Alırsın burada. Kestireceksin adama değil mi?
Kes, kendi kesemez misin?
Kes. Ya keseriz de burada nerede keseceğiz abi adamı?
Ya ha, yatırırsan
Nerede gideceğiz?
Acık özü dövmüyor da kesmeye.
aldığın
<laughs> Keser de.
Keseriz canım.
niye su içmiyor hayvanlar ya?
Yağmurlu serinler içiyor.
Hava serin içmez içmez içmez.
Hangi köye gidiyor ki acaba?
Bilmiyorum. Bilmiyorum mu?
Satıyorsalar mı? Alca, al, alacaksın numarasını.
Satmıyor diyor. Baksana patron satmıyor.
Satmaz mıymış? Ha.
Senin patron köpeklere bakmıyor iyi ya. Zayıf köpekler.
Köpekler sadece sabahleyin bakıyor.
Hangi köye götürüyorsun koyunları?
Sabah
Hani nereden alıyorsun koyunları saymak için? Yaymak için?
Evde, evde.
Anlamadım.
Hangi köy? Ha.
Çukurca.
Ha Çukurca'nın. Ha. Şu karşıdaki koyunlar başkaya mı ait? Şu karşıda var bir tane.
Tabii.
Aynı Çukurca'nın bunlar hep.
Şey sahip olarak diyorum.
Ya çıkacak sınır sınır.
Ayrı ayrı onlar.
Çoban olarak. Ayrı değil mi onlar? Maşallah çok güzeller maşallah.
Herkesin kendinin şeyi var.
Tabii maşallah. Maşallah maşallah.
Kendi arazisinde herkes yayar değil mi?
Evet.
Hı hı.
Başka araziye gitti mi kavga yaparlar.
Tek insana ait mi bu? Şey tek kişiye mi ait bu hayvanlar?
Evet.
Tabii tabii.
Tek kişinin. Hmm.
Video yayınlayacak mısınız teyze?
Kat. Kat.
He. Neden?
Babası görürse şey
Ha, belli olmaz ki.
belli olmaz.
Yok.
Ne yok?
Belli olur.
Çıkacak çocukları illa görecek ya.
Ha.
Seni okuyacak.
Katkıntı yok değil mi? Sadece bir adamın mı hayvanlar?
Bir adamınmış.
Katkıntı var mı başkaları komşulardan? Sadece kendini...
Büyüktür. Allah herkese fırsat versin.
Yanlış hayvan görüyor musun?
Ha.
Köpeği gördün mü? Koyuna kızıyor. Nereye gidiyorsun?
Ha vallahi. Çeviriyor gördün mü bak köpek? Bak adam öyle alıştırmış ki bak köpek hemen koyunu çevirdi.
Ya ne kadar iyi bir şey.
Abi o da işte o çoban köpeği odur yani bak.
Ne kadar güzel bir şey.
Hayvan davarı güder böyle.
Ya.
Erkek gibi insan gibi güder.
Onu öyle alıştırıyorlar mı?
Abi.
Eğitiyorlar yani değil mi?
Abi kendine getirirsin hayvanı alıştırırsın.
Ha.
Geçen sene küçük yavruyu bunlar.
Ee, büyümüşler baksana, anasını gitti.
Bir birini getiriyor, bir birini getiriyor.
Öyle mi? Evet, yan, yanmış hayvan nasıl gidiyor ki arada?
Yoruluyor diyor.
Ne, ne yedin lan eşek eşek?
Karşı taraf nasıl duman duman, ne bir bak görüyor musun?
Tabii canım, orada bulut, bulutlar aşağı iniyor.
Ne kadar? Demek o tarafta daha bir yoğunluk var. Değil mi?
Evet. Bak hemen gitti. Bak davar kaybolunca o da gitti bak.
Hı hı.
Bak hemen gidiyor arkadan, gördün mü?
Şimdi akşama doğru eve götürecek hayvanları değil mi?
Geç vakitte götürür.
<coughs>
Bugün hayvan doyar şimdi. Bu akşama kadar doyar o.
Evet. Vallahi bize sıra anca geldi daha. Bundan iki tane kap var. Dolduracağız. İki üç kap var. Yapacak bir şey yok. Şifa için bu sudan götüreceğiz.